İzleyelim bakalım. on bir dakika. Türkiye'de cinsellik. Bakalım neymiş. on altı yaş altı diyor. Benim chat'tekilerin yarısı bir çıksın bakayım bir.
Ben erotik shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına yüzde elli
Oğlum ben ban yemeyeyim lan bundan. Alo. Bunu izleyen oldu mu? Foton gitti. Doruk abi ya. Beraber izlesek beni görmeseniz olmaz mı ya? Olmaz mı öyle? Ferit abi izledi mi? Lan Ferit abi dün halı sahadaydık amına koyayım. Nasıl izledi Ferit abi ya? Bir de yalan sıkmıyorlar mı böyle? Abi Amerikalılar aynasız izlemiş. Bekliktepe'de izlemiş. Onları beni banlarsanız onları da banlayın. Beni banlarsa Necati abi de izlemiş. Taldır'ın izlemiş. Herkesi egoist pat egoist pati burada değildi ki amına koyayım. Tamam. Vallahi ben bilmem. Onları da banlayın.
indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz.
Ben banlıyormuşum değil mi bir tek?
Ben kadınlar konusunda şansı yaver gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak geçimini sağlayan birisiyim.
<laughs> Kadın menajeri.
Eskiden ben bu sektörün diğer tarafındaydım. Müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım. İşimiz dikişti. Şimdi işimiz...
Duydun mu sesi? Bayılıyorum bu sese. Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum.
Kamera burada, oraya niye bakıyorum? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben on iki yıllık ordinaryus, profesör, doktor, uzman, prof, asistan Ayhan Benekli Koç.
Cinsel terapist.
Ben on iki yıllık cinsel terapistlik yapıyorum. üç tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle cinsel sorunu olan direkt bana geliyor. Ankara'da bir numarayım. Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da benim mekalelerim çıktı.
Benim de cinsel sorunlarım var kardeş. Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıptır söylemesi, bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik vasfı olmadığını söylüyor. E koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem.
Bir arkadaşım bana B D S M'i önerdi. Ona lan dedim. Abi dedi bodoslama dalıyorsun, zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil, ara sıra köle de oluyorum. Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı.
İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks shop yazıyordu. Millet de buraya genel ev sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor.
Abi bak.
Hep bir arkadaşı için geliyor. O arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu için geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız, gelsenize. Bizim millet bir tek kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama.
otuz kitabın yirmi yedisini korsan bastırdım, yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım, onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası, bu nasıl, nereye düştük ya? <laughs> Türkiye'de Cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor diyor. Oğlum ne yapacağım, ne yazacağım ya? Ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. S, E, S, X, S, S dedim, nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsellikte bazı hareketler var. Bu elli çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya. Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz?
Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, <laughs> vileda sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsaha tecavüz ettiler, daha ötesi var mı? Ne demiş Freud? Türkiye Afrika'nın cinsel açlığıdır. Yok öyle değildir. Neyse siktir, tam koyma buraya.
Devamlı müşteri olarak gidip gelince kazandığım para yetmiyordu. Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür ablayı emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum.
Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabii bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Benim bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kazığa oturturlar. Aslında onu da denemek lazım.
Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçla ilaçla bu işi
Dur lan bir dakika, beni biri arıyor. Beyler hava atmak gibi olmasın da İtopya'dan geldiler de onu bir şey yapıyorum ya. Aynen aynen. Sormayın lan, sormayın, tamam. Söylemeyeceğim ya. Yok söylemeyeceğim, şeyi söylemeyeceğim. Alo. Lan söylemeyeceğim, şey yapmayın. Nerede lan? Ay kafamı sikeyim ya. Dur. İşeyeceğim. Alo, siz beni duyuyorsunuz mu lan? Konum hatta geleyim. Tamam. Devam.
çözersiniz. Asıl sorun bu kadar
Alo ses... Alo. Lan kendimi duyuyorum burada.
yoğun gündem içerisinde kendiliğinden kalkanlarda.
Cinsel isteksizlik varsa günde beş on tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa partnerinize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Zaten o sizi istemiyorsa siz de onu istemeyin. Seni istemiyorsa o da seni istemesin. Yani istemiyor demek ki. Cinsel isteksizlik var demek ki kardeş. Bir şey var.
Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp on beş bin T L değerinde realistik bir ürün hediye edecektik. Tek şart bir arkadaşını etiketlemekti.
Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfaya yorum yapan var ya, taytımı yırtar mısın, dildomun pili bitti yok mu beni s**ken. Lan onlar bile utandı, yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Neye çökecek ha? Ah, ah gelin çökün ha. Buna mı çökecek?
Elimde toplamış olduğum birçok fantezi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, Çarkıfeleğin çarkı, Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta Eşkıya filminde patlamayan havai fişek. Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak.
Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığına inandırman gerekiyor. Kadın buna ikna olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor. Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati e, seansı yüz liradan deşarj olup çıkıyorlar.
Bilimsel istatistiklere göre ve benim on iki yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların yüzde yüzü en az bir kişiyle, bakın en az bir kişiyle, bazen on kişiyle, bazen on bir kişiyle aldat, bir, partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor. Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama <laughs> on bir kişi oldu mu garip. Ona da grup denir. Bu bir de size kamu stopu olsun.
Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak. Hatta geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar yüzde yüz elli artmış. Adam otuz bin lira istiyor kiraya. E, Sasha Grey'i de açılışa getirdik desek beş yüz otuz bin lira. Çok para.
Şu an benim bu bulunduğumuz yer, ben e, ODTÜ. Burada benim ofisim var. Kimseye söyleme. Yemekhane üstümüz kafe, yemekhane. Ben onu bodrumunda, mutfağında yapıyorum bu işi. Yakında yasal olacak. Hacettepe, Beytepe kampüsüne tıbbı kazanırsam, üniversite sınavına girersem, kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım.
Vallahi her şeye alıştım. B D S M, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dört itol olayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. <laughs> Ee, orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz.
Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum. Hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı A T M'den yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun üç saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, veren mutlu. E benim vicdanım rahat. Ben namusuma para kazanıyorum.
Mesela benim güvenlik kelimem congratulation, congratulation, congratulations.
Çekingenlikten eşimle sadece karanlıkta birlikte olabiliyorum. Bizim bir arkadaş da böyleydi. on dokuz yıllık karısı erkek çıktı, çocuk haberlere haberlere çıktı, rezil rüsva oldu.
Detontuna gelişen kavgalarda önce aile, sonra cinsel ilişkinize zarar veriyor. Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın, dönüşünüz kolay olsun.
Ben şimdi siparişe çıkıyorum. Orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi ben kendi ellerimle götürüyorum. Buradaki tek kriter kargonun gizliliği. Müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugün iki siparişimiz var bu şehir içerisinde.
Anam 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 anam.
Müsait değil herhalde. Biz daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim.
Yeter yeter.
Ali Hanım.
Kardeşim ben.
Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecektim de.
Ben alayım.
Ee, yok kendisine versem daha iyi olur.
O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın be?
Ya eşi neyse.
Geldim.
Ne bu, stiletto mu?
Yok ya ayakkabı.
Buyurun.
Merhabalar, Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi vardı, onu getirdim.
Komşuya git de oğlum, anneni çağırsana.
Hadi bir zahmet şey yaparsan.
Ne bu, babet mi?
Yok ya ayakkabı.
Komşu, benim adamımı göndersene ya.
Valla benim hanım alt kata kadar indiler. Hayırdır, durum nedir?
Ya ayakkabısı mı ne gelmiş kargoyla, bize vermedi, kendisi alacakmış.
Markası ne bunun, silikon mu?
Yok ya ayakkabı.
Oğlum, abini aşağı indirsene.
He gelmiş.
Oğlum nasıl ayakkabı lan? Diğer çift nerede mi?
Arkadaşlar muayene ücretlerimiz sekiz yüz lira seansı. İki kişi olursa bin altı yüz, üç kişi olursa iki bin beş yüz. Grup indirim yapıyoruz.
Benim için cinsellik her zaman ikinci plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var.
Biri, düşünsene adam egoda otobüste cinsellik hakkında on tane ilginç bilgiler yazar Benekli Ayhan. Düşünsene kim okur bunu, otobüste utanır. Adam parka gitse Kulu Park'ta utanır. Otobüste uzun yolu şehir arası otobüsünü izler utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu.
Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma, fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kerhaneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi gün de müdürü dövmüştü.
Her türlü mesleği yaptım. Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık, göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. on iki yıllık doktor diyorum ama aslında biz kaçağız. Bunu, bunu gidiyorsunuz Çerkez sokağından on liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum.
Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmi kaçak. <laughs> Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart ekstresinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün.
Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur, hakikaten akşama birini yollayacak, arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya.
Alo.
Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene.
Kelepçe mi? Tamam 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 abi tamam. Hadi görüşürüz. Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? Elektrik şopu arasam utanırım ki ben. Neyse arayayım artık ama sesimi değiştireceğim, ne yapacağım? Tanımazsın beni.
Alo.
Hala merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya.
Kemençe mi?
İtette, e, a, e, İTT'te kelepçe alacağız biz.
Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya.
E, e, ne, ne, ne kadar saçsan?
He?
Ne, ne, ne kadar saçsan? Burası ne kadar?
Mez mez.
Burada mı çalışıyorum?
La, la İTT'te kelepçe lazım, kelepçe, kelepçe. Ne, ne kadar saçsan? Burası ne kadar? Çok, üç buçuk. Dört olsun. Abi dört, abi dört, abi dört. Fakir ah, fakir ah. Fakir ah dört olsun.
Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya?
Çok mu abarttım acaba?
Kanka dur. Facebook üç lira göndermiş. Eray Bey galiba Facebook platformuna geri gelmek için mailden istek, istekte bulunmuştunuz. Biz de düşündük, e, karar verdik. Siz Facebook platformunu geri almaya karar verdik. Şimdiden hayırlı olsun. Öyle bir şey yazmadım ya. Like Lord Prime abone olmuş. A X T V ikinci ay çok teşekkür ederim. Yoni on ikinci ay. Nihat ikinci ay. Jaxpor beşinci ay.